Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz size birkaç gün önce bir video çekmiştik ve o videoda işte böyle sorular sormanızı istemiştik o videonun altına. Siz de sağ olun çok yorum yazdınız ve biz de şimdi o sorulardan cevaplayabildiklerimizi cevaplayacağız.
Hemen başlayalım.
Arkadaşlar öncelikle bize birkaç kez yönelttiğiniz bir sorudan konuşmak istiyoruz. Yani cevaplamak istiyoruz.
Evet, zaten bu soru soruldu.
Evet arkadaşlar, LPS Chelsea senin neyin oluyor diye bir soru sormuşsunuz.
Evet, bu ikimizin kanalı arkadaşlar.
Ama yine de söylememizi istiyorsanız biz kuzeniz. LPS Chelsea yanımda duruyor falan diyormuş. Arkadaşlar şu anda şöyle, bu mor tilkiyi oynatan kişinin bir kanalı var. Adı LPS Chelsea, zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Benim de bir kanalım var ama hani öyle hiç video yüklemiyorum. LPS Lena diye bu videonun altına da zaten yorum olarak o kanaldan <laughs> yorum yaparım. Bakmak isteyen göz atabilir.
Evet, abone olursanız sevinirim ikinizin kanalına da.
Aynen. Evet, artık sorulara başlayalım. Yani diğer sorulara.
Evet.
İlk öncelikle arkadaşlar Ceylin Kar Erdel'in birkaç sorusunu cevaplayacağız.
Birinci sorusu en sevdiğim miniş hangisi? Benim en sevdiğim miniş bu tilkinin turuncusu.
Benim en sevdiğim miniş bu. Bu şahıs.
<laughs> Benimkine benziyor turuncusu.
Ha evet. Başka Ceylin Kar Erdel'in sorduğu cevap verebileceğimiz bir sorusuysa
En sevdiğin yemek?
benim pizza.
Benim İskender. Bir diğer sorusu da neden bu kadar güzel videolar çekiyorsun?
Öncelikle teşekkür ederiz.
Aynen, teşekkür ederiz.
Sizin sevmeniz için abone olun diye öyle böyle filan. <laughs> Evet arkadaşlar, Pıtırcık Minişler sormuş ki
Bütün minişlerin sende olmasını mı yoksa dünyanın en iyi YouTuber'ı mı olmak isterdin?
ben dünyanın en iyi YouTuber'ı olmak isterim.
<laughs> Ben de.
Evet.
Büyük Miniş diyarımızın bir sorusu.
Hayalindeki meslek nedir? Benim hayalimdeki meslek öğretmen olmak ama psikoloji de okuyabilirim ama öğretmen olmayı daha çok istiyorum.
Ben doktor. <laughs> Kamera arkası.
Kamera arkası. Ve başka Ceylin Karerdel'in sorusuna cevap ne diyecektim ben? Ne? <laughs> Sonra Ceylin Karerdel'in başka cevaplayabileceğimiz bir sorusu.
Ben mi?
Ya. <laughs> Sonra başka cevaplayabileceğimiz bir soru. <laughs>